Arkadaşlar merhaba. Bu da ikinci bir videomuz, ikinci bir değerlendirme. Çünkü bunu zaten yapacaktık. Nasıl yapacaktık? Branş öğretmenleriyle konuşacaktık. Arkasından da ikinci bir değerlendirme yapacaktık. Branş öğretmenleriyle konuştuk. Branş öğretmenleriyle konuşmamızın neticesinde matematiğin aslında beklenenden daha ağır olduğu. Ben şimdi Türkçeci gözüyle bakmıştım. Yapabileceğim soruları yapmıştım. Ama nedir? Yapılabilecek zaten 15 soru ama geri kalanında daha zor soruların yer aldığını branş hocalarımız bize zaten dile getirdiler. Sınava giren diğer matematik öğretmenlerimiz, geometri öğretmenlerimiz ya da sayısal branş hocalarımız. Türkçe bazında yine diyeceklerimiz aynı. Yani çok zaman kaybettirici sorulardan ziyade seçenekler arasında zorlayıcı sorular vardı. Bir iki farklı soru tipine denk gelmiştik. Sosyalde de yine tabii ki yorum bilgiye dayalı yorum şeklindeydi. Geometri yine aynı şekilde hocalarımızdan dönüşler geometrinin zor olduğuna dairdi. Fende ise beklenenden zor bir sınav olmadığını dile getirdi hocalarımız. Tabii burada %40'ını halletmiş olduk. Geriye kalan %60'ı da yarın halletmiş olacağız İnşallah. Hepinize başarılar diliyorum.